Coin Bülteni'nden herkese merhaba. Kripto para piyasası 15 Şubat günüyle başlayan yeni haftaya düşüş ile başladı. Altcoin dünyası hafta boyunca topluluk veya piyasa bazında etki yaratabilecek bazı gelişmelere tanıklık edecek. Kripto para piyasası bu küçük düzeltmeyi yaşıyorken altcoin yatırımcılarını bu hafta boyunca ne gibi gelişmeler bekliyor sizler için derledik. Dogecoin. Kripto para borsası WhiteBit 17 Şubat günü 19'da Doge için AMA etkinliği düzenleyecek. Etkinliğe Doge geliştiricisi Max Keller katılacak. Şaka amaçlı geliştirilen Dogecoin, Haziran 2019'dan beri büyük bir teknik gelişim yaşamadı. Rose Nicole önderliğindeki yazılım ekibi bu hafta Dogecoin'deki eksiklikleri gidermek için harekete geçti. Etkinliğe katılacak olan Max Keller, Doge'un aktif geliştiricilerinden birisi. Ayrıca WhiteBit etkinliğe katılıp en iyi soruları soranlara toplamda 4000 Doge dağıtacak. Cosmos. Cosmos ekibi 18 Şubat tarihinde Cosmos tarihindeki en büyük güncelleme olarak yorumlanan Stargate güncellemesini hayata geçirecek. Stargate'in işlem hızını arttıracağı, farklı blockchain'ler arasında işlem yapma imkanı doğuracağı, arayüz gelişimini hızlandıracağı düşünülüyor. Stargate kapsamında gelecek Inter-Blockchain Communication, Cosmos tabanlı blockchain'ler arasında bağlantı kurulmasını sağlayacak. Stargate'in blockchain'i 100 kata kadar iyileşmesi bekleniyor. YAM Finance. YAM Finance kullanıcıları 15 Şubat günü sabaha karşı saat 3'te versiyon 2'den versiyon 3'e geçiş yaptı. YAM Finance versiyon 1'de bulunan bir bug nedeniyle versiyon 2'ye geçmiş, Eylül 2020'de versiyon 3'ün duyurusunu yapmıştı. YAM topluluğu versiyon 2'den versiyon 3'e son geçiş tarihinin 15 Şubat olması yönünde oy kullandı. YAM versiyon 2'den YAM'e geçiş yapanlar 1'e 2,5 oranında token aldılar. YAM versiyon 3 ilk sürümde yapılan hataların giderilmesini temsil ediyor. Hedera Hashgraph. Hedera ekibi 18 Şubat günü saat 21'de bir testnet güncellemesi yapacak. Hedera 4 Şubat günü mainnet'ini versiyon 0.11 sürümüne çıkardı. Geliştirici ekibi 18 Şubat'ta versiyon 0.12 sürümünü test ediyor olacak. Testnet 2 saat sürmesi beklenen çalışma sırasında kapalı kalacak. Testnet'ten olumlu sonuç alınması mainnet'in yakın gelecekte yeni sürüme geçmesiyle sonuçlanabilir. Synthetix Network Token. Synthetix topluluğu SDFI ve iDeFi'nin güncellenmesi için öneride bulundu. Endeks güncellemesinin bu hafta 16 veya 17 Şubat günü tamamlanması bekleniyor. SDFI ve iDeFi endeksine yapılacak güncellemenin Synthetix kullanıcılarını yeni DeFi projeleriyle buluşturması bekleniyor. Synthetix bu hafta başlamadan bir gün önce Coinbase Ventures, Paradigm ve IOSG üçlüsünden toplamda 12 milyon dolar yatırım aldığını açıkladı. Bu şirketler Synthetix ekibinin büyümesine ve ağdaki iyileştirmelere de katkıda bulunacak. Detaylı bilgi için koinbulteni.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.